Kapıları kapatması bizim hayatımızı kurtaran oldu.
Havlamasıyla uyandık.
Hayatımızı kurtardı, ikinci oldu.
Samsun'un İlkadım ilçesinde sabaha karşı sobadan çıkan zehirli gazı sezinleyen terrier cinsi köpek ev halkını havlayarak ölümden kurtardı.
Görmüş olduğunuz soba borusu sabah saatlerinde yerinden çıkınca odaya karbon monoksit gazı dolmaya başladı. O sırada elimde görmüş olduğunuz Papi isimli bu köpek sahiplerini havlayarak durumu bildirdi.
Köpek üstüme doğru geldi. Bağırmaya başladı. Ne oldu, niye bağırıyor diye ben şey yaptım.
Hepimizi uyandırmaya çalıştı. Annemizin üstüne falan çıktı.
Havlama sesiyle uyuduğu yataktan zor bela uyanan baba Erol Arat yanı başındaki eşini uyandırmaya çalıştı. Papi ise diğer odada uyuyan 12 yaşındaki Sudenaz ile 13 yaşındaki Birol'un uyuduğu odanın kapısını tırmalayarak havlamaya başladı.
Karbon monoksit gazı önce bulunmuş olduğum bu odaya dolmaya başlayınca köpeğimiz Papi bu odanın kapısını bu şekliyle kapatarak önce sahiplerini koruma altına aldı. Ardından da havlayarak onları uyandırmayı başardı.
Ben kalktım. Baktım köpek hala bağırıyor. Dedim herhalde çişi geldi. Kapısını açayım da gitsin dedim. Ben kapıyı açmaya başladım. O kapıyı kapatıyor. O şekilde. Eşime dedim kalk dedim. Baktım eşim de benim başım falan dönüyor dedi. Hep şey oluyor dedi. Banyo tarafına geçtim. Baktım banyonun kapısının orada soba borusu çıkmış. Banyo verdik soba borusunu, oradan geçiyor. O köpek de oraya gidiyordu çişini yapmak için. Orayı ve diğer lavabonun kapısını da kapatmış. Yani zehirleme şey yapmasın ama gene de etkilenme oldu. Eğer olmasaydı bütün oradaki zehir bize hepten mahvederdi.
Ambulansla hastaneye kaldırılan Arat ailesinin 4 ferdi Papi sayesinde hayatta kalmayı başardı.
Kapıları kapatması bizim hayatımızı kurtaran oldu. Şu anda Allah'a şükür olsun iyiyiz.
3 ay önce de elektrik saatinin yandığını ev sahiplerine duyuran Papi, Arat ailesinin kurtarıcısı olmuş.
Elektrik saatimiz yanmıştı. O zaman da gene o bizi kurtarmıştı.
Nasıl yani, onu bir anlat.
Yani elektrik, biz evde oturuyorduk. Bir evde bir koku vardı, elektrik kokusu. Bağırmaya başladı. Biz ne oluyor dedik. Baktık esasında hiçbir şey yok. O bağırmaya başladı. Kapıya doğru gitti. Baktık ki sade alev aldı.
Saat yanıyor.
Evet. Bu ikinci yılı bizim hayatımızı kurtarması o.
Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi ile Çocuk Doğum Hastanesi'nde tedavi altına alınan Arat ailesinin sağlık durumları iyi.
Köpek ne yapıyor? Mamasını verin onu da anne şey yap. Tamam yansın, sorun değil, onlar önemli değil anne. Köpek iyi de.
Şimdi Samsun'da herkes bu kahraman köpeği konuşuyor.